Shin Super Striker'da Nankatsu Hanawa karşısında hepinize merhaba. Hemen bilgi ekranına bakalım. Rakipte ağırlıklı olarak atakları Tachibana kardeşler organize ederler. Şifreyi. Oğlum mouse'a ne oluyor lan? Mouse kendine gel bak döverim. Paylaşıyorum. Taktik kısmında dört dört iki sistemi. Şu an Misaki daha bir reis herhalde baksana. Ama olması gereken de buydu yani. Şimdi gelelim yorumlarınıza. Mangada Nankatsu'ya dokuz sıfır yenilen takımın burada meyve kadar zorlaması bence keyif kaçıran bir detay. Modlayan arkadaş dengeyi kaçırmış biraz. Yani zorluk konusunda hak veriyorum arkadaşlar. Zorluk yani şöyle bir şey. Mesela bir oyunda oyun oynadıkça oyun zorlaşır. Ama burada mesela baktığın zaman yani bir çok güçlü bir rakip geliyor. Shutetsu mesela veyahut da bir Meyve çok güçlü. Bir de sonrasına bakıyorsun Osu veya da başka bir takım. O mesela animeye ve da mangaya göre çok daha düşük. Belki aynı ölçüde zorlamasa bu sefer böyle bir dengesizlik de olabilir bir yandan. Ama zorluk konusunda hak veriyorum. Keşke şöyle olsaymış. Hani hem animede hem mangada hem oyunda tın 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 hani kademe kademe zorluklu olarak gitseymiş. Arkadaşımız dakika vererek gülmüş. <laughs> Gülmek güzel şey. Rakibin müziği beşinci oyun müziği S N E S'ten olduğu için mi bazı kısımları bozuk yoksa değişiklik özellikle mi yapılmış? Yani aktarırken bazen böyle problemler olabiliyor ama bence gayet güzel müzik bir yandan. Ben bu oyunu oynarken sinir oluyorum. <laughs> Tsubasa bile çalımlayamıyor. Tsubasa bile topu alamıyor. Biri topu uzaklaştırsa bazen yine rakip oluyor. İkinci sezondayım. Yani ikinci bölümdeymiş bizimki gibi. Morisaki kurtarıyor. Top yine rakipte oluyor. İkinci sezon Hanawa'ya geldim. Benim gibi. Tsubasa'nın röveşatasını kaleci elle tutuyor. Biriniz cevap versin, bu oyunu bu kadar zor yapmaya mecbur muydunuz? <laughs> Arkadaşımıza hak veriyorum. Oyun zor arkadaşlar. Bakmayın ben katır gibi inatçıyım. O yüzden maçlar böyle biraz keyifli gidiyor olabilir izlemesi ama hani maçta biz de deliriyoruz yani. <laughs> Diyecek söz bulamıyorum. Ozawa mangada Morisaki'nin forvet hali burada Matsuyama ile Misugi'nin karışımı bir şey olmuş. Ama ilk sekiz bölüm arasında en sıkıcı maç buydu bana göre. C T ikide her ne kadar çoğu maça zorlansak da antrenman maçı gibi olan maçlar da olur. Vasco da Gama. Aynen. Ben bu takımı on üç ile on altı sıfır arasında bir skorla yenmiştim. Ben yirmi bire bir veyahut da yirmi sıfır mı ne yenmiştim? Rekor. Burada böyle çok olmasını söyleyemiyorum. Sadece üç dört maç çıtır çerez falan olur ama her maç oynayan kişilerin ecel telleri dökmesine gerek yok. Yanlış anlaşılmasın, çıtır çerez olan maçlar hep dokuz sıfır on sıfır bitsin demiyorum kesinlikle. Sadece her maçın C T ikideki turnuva finali maçlarındaki gibi zorlu geçmesi gerekmediğini söylüyorum.
Bu konuda hemfikiriz. Bunu şey diye de düşünebilirsiniz. Yani bu oyun güncelleniyor. Sürekli güncelleniyor. Bizim yorumlarımız da güncelleniyor. Bakın müziğe mesela sevmeyen arkadaşlarımız oldu. Bunu onu güncelledi mesela. Bu zorluk kısmı da güncellenebilir. O yüzden yapıcı yorumlar yapmaya dikkat edelim. Yine yanlış anlaşılmasın. Bu hack'i kötülemek gibi bir niyetim de yok. Ben şahsen hep böyle ilkokul maçlarının olduğu Shutetsu ilk maç yaptığımız bir hack olmasını isterdim. Path of Victory Flag'da güzel ama orada Shutetsu'yu görememiştik ve bu hack'ten biraz farklıydı. Aynen. Hyena ve Blade nickli kişiler sağ olsun bu istediğime kavuştum. Bu hack gayet güzel bir hack. Sadece her maç zorlu geçmese de aynen. Daha güzel olacak. Doğru. Maçların hepsinin meyve maçı gibi geçmesi çok kötü ama onun yerine kademe kademe artırılabilirdi ama yapacak bir şey yok demiş. Bak yorumların yüzde doksanı bu şekilde. Meyve maçında olduğu gibi sürenin otuz altı dakika olduğunu görünce berabere biteceğini anladım. Son on altı dakikada üç bir öndeydin ve normal zaman süresine göre on altı dakika vardı. Ve oyunda bu süre daha hızlı olarak ilerlediği için normalde beş dakika sonra maç bitecek ama on altı dakikalık bir zaman dilimi olduğunu görünce üç birden sonra beraberliğe gitmez herhalde derken pas hataları ve değerlendirilemeyen pozisyonlar ile maç beraberliğe uzadı. Bazı pas hataların oldu. Aynen. Mesela oyuncu çıkma ihtimali varken zayıf oyuncuların eline pas attın ve topu kaptırdın. Yine kaleciyi yanıltma durumu olsa bile önce Tsubasa ile normal şut vurdun ve kaleci onun şutunu bile kurtardığı halde ardından Urabe ile şut çekip topu kaptırdın. Halbuki ondan önce kaleci Misaki'nin röveşatasını kurtarmıştı. Yine bazı zayıf oyuncular ile rakibe yakalanana kadar top sürdün ve topu kaptırdın. Hmm. üç birden sonra bu hatalar ve değerlendirilemeyen pozisyonlar nedeniyle maç üç oldu ve uzatmalara gitti. Yoksa daha farklı bir şekilde kazanabilirdin. Aynen. Sanırım rakibi biraz hafife aldın ve bunun sonucunda bu şekilde maç başa baş bir mücadeleyle sonlandı ama daha iyi oldu ve dişe diş bir mücadele izlemiş olduk. Tsubasa'nın bence pas kesme kayma özellikleri kısılmış gibi. Enerjisi doluyken kapamadığı top yoktu. Morisaki Saksikoy daha iyi. <laughs> Ama arada sinirlenip tutuyordu, o da kalkmış. Kaleci yakın görünüm bana daha hoş geliyor hacklerde genelde. Hmm. Rakibi hafife aldın. Bence de üç bir öndesin. Top sende, sıradan oyunculara dikkat etmeden adamların üzerinden pas atmaya çalışmak gibi. Gene de kafa kafaya maç izle. <laughs> Link, link in description. Abi Devil May Cry serisini çeker misin? üçü ve dördü oynayabilirim ama bir ve iki beş oynayamadım. Bakarız kardeşim. İzlenirse çekeriz. Evet arkadaşlar. Yorumlarınız bu şekildeydi. Bu arada altı bin abone olduk. Hepinize teşekkürler. Maça başlayalım.
Arkadaşlar ben de size bu arada Hanawa hakkında bilgi vereyim. Hanawa Akita temsilcisi, Nankatsu Shizuoka temsilcisi. Şimdi grupta şöyle bir durum var. Bu maçla birlikte iki takımın, yani bu maç öncesinde diyelim, Meiwa grubu garantiliyor. Yani gruptan çıkmayı garantiliyor. dört galibiyet bir beraberlikle. Hanawa'nın üç galibiyet ve bir beraberliği var. dört maç. Nankatsu'nun da üç galibiyet ve bir mağlubiyeti var. Bu yüzden Hyuga Hanawa ile berabere kalıyor. Özellikle bu yetenek avcıları sonrası. Yani yetenek avcıları Kojiro'ya geliyorlar ve ikiniz arasında bir tercih yapacağız. Ya sen ya Tsubasa. Bu yüzden şampiyon olmanı istiyoruz diyor. Hyuga da durumun farkında. Nankatsu'nun ne kadar güçlü olduğunun da farkında. Bu yüzden Hanawa ile altı altı berabere kalıyor. Şöyle bir şut çakalım. Eğer Hanawa bu maçta berabere kalırsa olur da Hanawa gruptan çıkacak. Nankatsu grupta çakılacak. Bu yüzden böyle bir şey yapıyor. Güzel. Şut güzel olmuş. Triangle shoot. Attığımız gibi yedik. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben size birkaç <laughs> daha bir şey söyleyeyim. Bu maçta normalde Ishizaki oynamıyor. Hatta Ishizaki'nin <laughs> şu maça kadar oynadığı maç sayısı yok gibi bir şey yani böyle Shutetsu maçı dışında. Çünkü Nishio var. Nishio bu maçta sakatlanınca ikinci yarıda yerine Ishizaki giriyor. Ve adam boş durmuyor. Morisaki Masu'nun volesini çıkarırken Ishizaki de ters vuruşla kendi kalesine gol atıyor. Nankatsu'lu oyuncular kızıyor buna. Sen nasıl yaparsın? Gerizekalı mısın falan diye. Ama Misaki araya giriyor. Diyor ki ben işte bu turnuvada benim son turnuvam. Bu arada Hanawa tüm oyuncular defansta, sadece Tachibana kardeşler atak yapıyor. Gelme, gelme. Hayda. Gelme lan. Evet.
Evet. Al bakayım. Güzel. Çok iyi be. Tachibana kardeşler tıpkı Tsubasa Misaki ikilisi gibi kombi play oynuyor ama niyeyse Tachibana kardeşlerin peşini hiç sakatlıklar bırakmıyor. Yani özellikle World Road mangasında mesela Meksika maçında sakatlanıyorlar. Golden yirmi üçte işte kendilerini feda ediyorlar. <clears throat> Skor üç birde ama tehlikeli. Adamların şutunu gördünüz. Biraz Misaki ile oynayalım.
Ishizaki gene yaptı Zakiliğini ya. Acaba Taki de bu Tachibana kardeşlerin üvey kardeşim. Dişmiş aynı yani. Tip falan da aynı. Hep böyle düşünmüşümdür. Pas kes. Aferin. Bir, bir, bir bana gelse zaten maç orada kopacak belki. Aferin be. İşte bakın. Üvey kardeş. <laughs> Kaleci üç tane yedi. Burada da şey yer. Bu arada forman beyaz olmuş lan. Bak yeni fark ediyorum ha. İşte budur be. İşte ben bu golleri arkadaşlar Hanawa'da zorlanan kardeşlerim için atıyorum. İzleyip rahatlayabilirler. Hadi mıstık. Takım konuşuyor arkadaşlar. Takım konuşuyor. Hadi bakayım. Ah hadi be. Maşallah dediğimiz yaşamıyor fazla. Röveşata deyip twin shoot vuruyorlar ama twin shootları yok bunların. Yani şey o kadar güzel ki bazen böyle ağzım açık izliyorum hakikaten. Çok güzel şeyler eklenmiş. Hareketler falan. Yani böyle diyorsun ki ulan olay budur. Adam yapmış. Adam yapıyor acı falan. <laughs> Güzel. Gerçekten çok güzel. Ama twin shootları yoktu yani. Şurada. Şöyle Misaki ile şey yapsak.
Takır takır kardeşim. Takır takır. Şöyle bir durum da var. Normalde Tachibana kardeşler bu triangle shoot dediği teknikleri, yani gizli tekniklerini finallere kadar kullanmak istemiyorlar. Ama ilk yarı bir sıfır geriye düşünce takım bir sitem ediyor onlar, hani niye gol atamadınız falan diye. Bunlar da diyor ki tamam diyor, bize gizli tekniğimizi kullanalım. Evet arkadaşlar beş iki. Ulan ilk yarıda yedi tane gol oldu lan. <laughs> İşte bir faul daha. Neyse. Sahayı geçti hakikaten. Şut da şey gibi olmuş. Hakikaten animeyi yansıtıyor yani. on bölüm bir yarı sahayı geçiyorlardı. <laughs> İçine attıkların kederindir. İçinden kaçamadıklarında kaderindir kardeşim. Ah Morisaki ah. Sen nesin?
Top şimdi Kisugi'de. Biraz zaman oynayalım. Misaki Taro. Bence kaptanlık buna verilmeliydi. Herif Tus'tan daha sempatikti ya. Gel bakayım bir çalım atayım gel. Ah. İşte arkadaşlar maçın dönüm noktası olabilir. Tehlikeli nihayetinde. Gelin lan. Ya faul ya penaltıya hepinizi geçerim. İşte hayaller, hayatlar. Fake başarılı olursa keşke Misaki'ye gelseydi. Kale boşta. O topu engellerler. Şimdi garanti golü kaçırmayalım arkadaşlar. Ulan kale boş zaten. Gel lan Ishizaki. Nereye atar lan bu? Kaleye nereye atar? Nereye atarsın? Sağ atayım lan. Ishizaki de gol atıyorsa ne bileyim ya. Yapma. Keşke kazansaydı. Yapma be oğlum ya.
Nasıl direğe çarptı lan o? Ben artık şey diyordum yani hani hani bunu niye direğe çarptırdın ki, onu da yeseydin. Ayıp olurdu yani, hatırı kalırdı adamın. Arkadaşlar bence Morisaki bir ajan. Şimdi Nankatsu atakta, belalar operasyonda. Taro Misaki ya. Maçın yıldızıydı ya. Yani şu dakikadan sonra adamların bir golü beş sayılmazsa <laughs> kazandık. Güzel evet. Normalde serbest vuruşları on numaralar kullanırdı ama bakın burada özel oyuncu kullanıyor. Naniba. Lan en önemli oyuncular artmamış ya. Şaka gibi. Ama bu ikisinin artması gerekiyordu bak. Morisaki boş zaten geleni geçeni herif. Evet arkadaşlar, güzel bir maçı geride bıraktık. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.